Orta Çağ Avrupa'sında cadı avları, toplumsal düzenin, kilise otoritesinin ve bilimsel gelişmenin etkileşiminden kaynaklanan bir fenomendi. Cadı avları, çoğunlukla kadınların cadılık suçlamalarıyla hedef alındığı, yaygın olarak kabul edilen bir sosyal davranıştı. Orta Çağ Avrupa'sında cadı avları oldukça yaygındı ve binlerce kadın cadılıkla suçlanarak işkence gördü ve öldürüldü. Cadı avları genellikle inanç sistemlerindeki değişiklikler ve sosyal, ekonomik ve politik faktörler nedeniyle ortaya çıktı. Cadılık, kilise ve devlet otoriteleri tarafından büyük bir tehdit olarak görülüyordu. Cadı avları, ilk olarak on dördüncü yüzyılda ortaya çıktı ve on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda doruk noktasına ulaştı. Halk, cadıların doğaüstü güçleri olduğuna ve felaketlerin, hastalıkların ve doğal afetlerin sorumlusu olduklarına inanıyordu. Cadılık suçlamalarının artması, bin dört yüz seksen dört yılında Papa altıncı Innocentius tarafından yayınlanan bir fetva ile daha da arttı. Fetvada, cadıların kiliseye karşı gelmekle suçlandığı ve kilisenin cadı avlarını desteklediği belirtiliyordu. El yazmalarından oluşan kitapların özellikle kilise tarafından yasaklanması, Orta Çağ Avrupa'sında pek çok değişikliğe sebep oldu. Dönemin insanları, bu yasakların bir sonucu olarak cehalet içinde kalmaya başladılar ve bu durum, kadınların cadı olarak adlandırılmasına yol açtı. Cadılık, Orta Çağ Avrupa'sında en yaygın suçlamalardan biriydi ve birçok kadın, bu suçlamalar yüzünden işkence görerek ya da yakılarak öldürüldü. Cadı avları, toplumsal sorunların bir sonucu olarak başlatıldı. Özellikle kadınlar için yıkıcıydı. Kadınlar, toplumsal normlara uymadıkları veya güç sahibi erkeklerin çıkarlarına ters düştükleri için cadılıkla suçlandılar. Kadınlar, genelde çocukların ölümleri, hastalıkların yayılması veya kötü hava koşulları gibi olağanüstü olaylarla ilişkilendirilerek cadılıkla suçlandılar. Örneğin, tarım ve ticaretteki durgunluklar, doğal afetler ve savaşlar, cadılıkla suçlanan kadınların hedef alınmasına neden oldu. Toplumsal düzenin bozulduğu bu dönemde, insanlar doğal afetleri, salgın hastalıkları ve ekonomik zorlukları cadıların büyüleriyle açıklamaya çalıştılar. Suçlamalar, cadı avcıları tarafından yapılan işkencelerle sorgulandı ve çoğu zaman kadınlar, işkence altında suçlarını itiraf ettiler. İtiraf etmek, işkencenin bitmesi için tek yoldu ancak aynı zamanda ölümcül sonuçlara da yol açtı. Cadı avları, genel olarak iki aşamalı bir süreç olarak işledi. İlk aşama, cadılıkla suçlanan kişinin işkence altında itiraf etmesi veya tanıkların onu suçlamasıydı. İkinci aşama ise, cadıların yakalanması ve öldürülmesiydi.
Cadılar çoğunlukla yakılarak öldürülürdü ve bu ölümler, cadıların halk arasında korku yaratan sembolik bir şekilde yok edilmesi anlamına geliyordu. Cadı avları, bilimsel gelişmelerin de gerisinde kalmıştı. O dönemde tıp ve psikoloji alanında yapılan çalışmalar, akıl hastalarının tedavisinde sıklıkla işkence ve hapis cezalarının uygulandığı yöntemlerden farksızdı. Cadı avları sırasında birçok kadın işkence gördü ve öldürüldü. Cadı avları, zengin ve güçlü kişilerin düşmanlarını ortadan kaldırmak için kullanılan bir araç olarak da kullanıldı. Cadı avları sırasında birçok kadın suçsuz yere öldürüldü. Bu durum, kadınların toplumda ezilmiş ve dışlanmış olmalarının bir sonucuydu. Cadı avları, Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde gerçekleşti ve özellikle Almanya, İskandinavya, İspanya ve İngiltere'de en yaygın hale geldi. Cadı avları, genellikle şehir ve kasabaların dışındaki kırsal alanlarda gerçekleşti. Bu yerler, kilise ve devlet otoritelerinin kontrolü altında değildi ve bu nedenle cadı avları burada daha yaygın hale geldi. Cadı avcıları, genel olarak cadıların bulunduğu yerleri araştırarak, şüpheli kadınları sorguya çektiler ve sorgu sırasında işkenceye başvurdular. Cadı avları, on sekizinci yüzyılın başlarında Avrupa'da sona erdi. Sonuç olarak, birçok kadın masumiyetini kanıtlayamadan öldürüldü ve Avrupa'nın sosyal yapısı uzun süre etkilendi. Orta Çağ Avrupa'sında cadı avları, cehalet, hurafeler, toplumsal baskı ve siyasi güç oyunları gibi birçok faktörün etkisiyle ortaya çıktı. Bu avlar, binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu ve tarih boyunca insanlığın en karanlık sayfalarından biri olarak anıldı. Bugün, cadı avları hakkında birçok film, roman ve dizi yapılmıştır ve cadı avlarının ortaya çıkışı hala tartışılmaktadır.